Aa Nihat, sen çıkmıyor musun?
Hı. Bakıyorum da çalışma aşkın geri dönmüş hele. Benim acelem yok. Ama sen ilk günden geç kalmasan iyi edersin.
Ben sadece biraz dinlenmek istedim Nihat'cığım. Benim de sana tavsiyem, bence sen de fazla gecikme. E sonuçta artık bir takımız ya. Geride kalmanı istemem. Kayınbiraderim birlikte çalışacağımızı söyledi ya, onu diyorum.
Evet. Ama ben zaten üzerinde uzun zamandır çalışıyorum. Şöyle yapalım. Ben şirkete gelene kadar sen üzerinden geç dosyanı. Tamam. Şimdi müsaadenle.
Senin de sıran gelecek. İç güveysi.
İç güveysiymiş. Sen kendine bak, sanki evin hanımı.
Gel.
Alev bir şeyler söyledi öyle beraber çalışırız falan diye. Nedir?
Evet. Sen zaten üzerinde uzun zamandır çalışıyorsun. Alev'in desteğiyle daha da hızlanırsınız.
Ben Alev'le çalışmanın iyi bir fikir olduğunu düşünmüyorum. Biliyorsun ortaklık Alev'in tarzı falan değildir.
Sonuçta Alev bir profesyonel. Yani profesyonelce hareket edecektir. Sen Alev konusuna takılma.
Peki, öyle diyorsan. Bu arada üzerinde çalıştığımız dosyanın bir kopyasını getirdim. Birkaç madde var çalışmamız gereken.
Tamam, şirkette bakarız. Zaten Alev de orada olacak.
Tamam. O zaman ben Ayşe'leri bırakıp şirkete geçiyorum.
Yok, sen direkt şirkete geç. Alev'i de bu son durumla ilgili bilgilendir. Ayşe'leri ben bırakırım.
Peki. Görüşürüz.
Zehra ile Yener'in arasında sizin sandığınız gibi bir ilişki yok. Aksine Yener tehlikeli biri, saplantılı. Serserinin teki o. Zehra onu sizden uzak tutmak için uğraşıp durdu. Hatta bu kaydı sırf bu yüzden kullanmıştı.
Ben de dursa ne olacak ki? Ya sürekli bakıp kendimi yiyip bitireceğim. En iyisi vermek. Ya annemle bir ilgisi varsa? Ha. Ben de seni görmeye geliyordum. Hediye abla bunu ceketinin cebinde bulmuş. Sanırım önemli. Annemin gittiği gün.
Anlamadım.
Dekontun tarihi. Annemin gittiği günle aynı.
Öyle mi? Yani şirketle ilgili bir ödeme. Bir saniye.
Bu ne?
Senin için.
Senin paranı istemiyorum. Böyle bir şey kabul edeceğimi nasıl düşünürsün?
Bugün Ayşe ile alışverişe gideceksiniz. Yani ihtiyacın olabilir. Harcamana gerek yok. Sonuçta bu da bunun bir parçası.
Ben sadece eşlik edeceğim ona.
Yine de ihtiyacın olabilir. Yani harcamana gerek yok. Şifresi Asya'nın doğum günü. Sen istiyorsan değiştirebilirsin.
Yine para. Her şeyi parayla çözmeye çalışıyor. Bak, biz bir anlaşma yaptık. Ve senin de her seferinde hatırlattığın gibi ben karşılığını fazlasıyla aldım. Bundan daha fazlasını almayacağım.
Bu kart her zaman çantanda duracak.
Seninle anlaşma yaptığım gün Zehra Kaya'yı bu bahçenin dışında bıraktım. O hayatına kaldığı yerden devam etmek için gün sayıyor. O bahçenin dışına bıraktığım Zehra Kaya bunu asla kabul etmez. Ama ben bunu Zehra Kervancıoğlu olarak kabul etmek zorundayım. Maalesef. Başka bir şey yoksa hazırlanmam gerekiyor.
Tamam. Ben bekliyorum. Ben götüreceğim size.